hoş gelmişsin yavrum. Anamın da keyfine diyecek yok. Hoş gelmişsin ah. Çok... Koca işi rete on yıl içinde önce iki torun verebildik. Acısını çıkarayım. Koca. Maşallah. Ece kızımız da pek güzelmiş. Allah nazardan korusun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Eksik olmayın. zahmet ettiniz. Sağ olun. Biz ol. de adettendir. Sağ olun. Sineme de hanıma alık. Ne yakışıyor be ha? ...yaktırmıyor ama başına gidiyor. Yüzümüze bakan yok. Varsa yoksa Ece. Olur mu öyle şey benim fındığım? Konuşmadık mı bunları? Aşk olsun. Ben anladım anlayacağımı. Ne anladın? Ne oldu ajan? Kıskandın mı? Ne kıskanması be? İzmiyor. Ede haydi. Buyurun. Şimdi... ...dostlarım... ...bu sofra... ...Ece kızımın hoş geldin sofrasıdır. İnşallah hem ailemize... ...hem koca karına bereket getirir. Hadi buyurun. Buyurun, buyurun. Geçin şöyle. Yavrum, kuzum. Ağa geldi, hadi oğlum hadi, hadi, hadi. Sağ ol. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk. Sen kimsin? Otelin müdürüyüm. Ha, hoş, hoş geldiniz. Şeref verdiniz am. Aman efendim o şeref <laughs> bir ait ne kadar güzelmiş siz. <laughs> Al bakayım şunu. <laughs> Ağam, um, otelimizin en güzel odasını size ayırttım. Personele de ihtar çektim. Siz burada olduğunuz sürece birinci vazifemiz sizi memnun etmek olacak. Sağ <laughs> olun da yani nasıl memnun edeceğiz Sizin şerefinize sıra gelir Ayalıdık ağam. Benim şerefime sıra <laughs> gelirse Vay be! <laughs> Mezeden doldun aldın mı? Osman abi, ağabeyin bardağını doldur. Sağ olasın Hasan abi. Zahmet etmeye sen. Ne zahmet ağam, zahmet ağam. olur. Sağ olasın. Başımda gözüm ısını. Hadi sağlığınız ha. Senin şerefine ağam. Başka neye içilir? Sağ olasın, sağ olasın. <laughs> sağ olasın. <laughs> kardeş. E, biz böyle yiyik içik yani bunu kime diyecek daha parayı almadık bir şey almadık. Ya ah dedim böyle konuşur mu? Boş ver ye iç keyfine baksan ya. He evet tabii. Ay ne bileyim işte gittik otelde kural dairesi aldık koskocaman falan. Onun parasını kime diyecek böyle büyük büyük masraflar edeyim. Aman ağam, aramızda para pulun lafı olmaz. Sağ olasın. Başka bir emrin varsa söyle. Başka bir emrin değil, yani estağfurullah da. Ee, İstanbul'a falan eliz kolunuz uzanır. Uzanır alimallah. Ey ee, güzel. Şimdi benim çok değer verdiğim birisi var derim. Ona ben bir şey göndermek istiyorum. Ee, onun için beni bir can kulağıyla bir dinle, bak şimdi. Allah Allah, gecenin bu saatinde. Ah, Oho! Alo, Yaşım Hanımcığım? Ne yaptın sen? Gülleri beğendiniz mi? Gerçi sizin güzelliğinizin yanında <laughs> benim güllerim sönük kalmıştır. Mahzun, manyak mısın? Gecenin bu saatinde bu güllerin evinde ne işi var ya? Ben Urfa'dayım, benim akrabalardan biri geberip gitmiş. Hıhı, <laughs> gibinden miras bırakmış, ayıptır söylemezse. Ben de otelde... Kral Dairesi'nde öyle yatağa uzanmıştım biraz da rahat biçimde. <laughs> dedim ki bir aklıma geldi, bir arayayım sizi dedim. Ne mirası ya? Sen neden bahsediyorsun gece gece ya? Çıldıracağım ya. Kapat şu telefonu hadi. Yaşım Ge Hanım, Yaşım Ge Hanım. Öf ya, uğraşamayacağım seninle geceleri bu saatinde. Kapat hadi. Gerizekalı. Ya. Alışacaksınız Yaşım Hanım. Alışacaksınız hepiniz alışacaksınız. Ona la. Kim ulan bu saatte bu münasebetsiz? Geldim, geldim. Allah'ım yarabbim. Geldim la, geldim. Ne oldu, neye yetişemedin anlamadım. Bakup. Yakup. Çocukluk arkadaşı Yakup ya. Şükür tanı tamam. değil. Sen ne işin var lan burada? Sen kaç zamandır gördüğün yoktur. Ya duydum ağa olmuşsan, otelde kalmışsan. Koşa koşa geldim. Sen nereden duydun lan benim ağa olduğumu? Ya sen bunu boş ver, al bunu. Ne oldu lan? Köyden isot mu getirdi yoksa? Ya ee, aç bak. Ulan bu ne lan? Ulan bu ne? Ya şimdi sen ağa oldun. He. Miras miras işleri uzar. E cebinde para olması lazım. Ya Yakup, delirdin mi sen? Kaç senedir yüzüme bakmadın. şimdi mi değerebildik biz? Ya tamamen benim eşekliğim. Benim eşekliğim, benim hayvanlığım. Ama sen al bunu, Bir sonra sana hesap taşırız. Hem evet. daha çok iş yapacak senden, çok. İhale falan kovalayacak. Yok be, al bunlar. Ya olur, olur. Yakup, al şunu. Ya al. İstemiyorum, al şunu. Olur. Ya Yakup, vallahi olur. Ya olur, olur. Hadi Allah rahatlık versin. başqa birini vermə baxım. Yox, Yaqub nə əmri ya, ya, ya? Allahın. Ya bunu Allah razı etsin məxov. Məxogum. Bu anasına ya. Demək banlıq. Belə bir şeymiş ya. Sən istəməsəndə de... porasın havadan öləcəksən. <laughs> Acaba? <laughs> kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkım.